Öf be, saatlerdir dışarıyı izliyorum he. Artık getirseler de bir kurtulsak. Saat kaç oldu ya? Bakalım şöyle. Aa, saat 14 olmuş, yani saat 2 olmuş. Nerede bu? Hadi artık getirin de kurtulalım. <gasps> Aa, getirmişler. Hadi bakalım, hadi hemen gidelim oraya. O arkadaşlar, sizler de mi buradaydınız? Bakın şu arkadaki görmüş olduğunuz külüstür bana ait. Çok sevdiğim bir araba serisi vardı. Ben de o arabayı almak zorunda kaldım. Yani dünyada yok, sadece böyle küçük hurdası var. O yüzden ben de hemen internette bulur bulmaz bu arabayı satın aldım. Aynı günde götürdüler ha. Vallahi aynı gün götürdüler. Şimdi bu arabayı yeniden modifiye edeceğiz. Yani en baştan yapacağız, öyle diyeyim ben size. Çünkü tekerleği yok, motoru yok, hiçbir şeyi yok. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen gidip eşyalarımızı satın alalım. Ama önce ne sorunu varmış gidip bir bakalım. Belki yanlış bir şeyler alırız, hemen oraya bir gidelim. Aa, burada ne yapıyorlar? Aa, dikkat geçilmez yazısı var. Aa, Şimşek McQueen evine bir şey yapmıyorlar inşallah. Neyse bakalım, biz şimdi gidelim. Kolay gelsin abiler. Aa, bu yoldan da geçemiyoruz mu? Allah kahretsin. Neyse şuradan dolanacağız artık belirli bir süre. Neyse bakalım. Şimdi biz hemen bir gidelim. Ondan sonrasında ne sorunu varmış bir bakalım arabamızı. Yaşasın be. Araba sahibi oluyorum he. Siz kaç yaşındasınız peki? Hadi bakalım yorumlara yazın kaç yaşında olduğunuzu. Şimdi şöyle gidelim bakalım arabamızın neyi eksik? Ana, arabamızın bayağı bir şey eksik ya. Gördüğüm kadarıyla arabamızın koltuğu eksik. Yani o kadar leş rezalet bir araba ki yani hiçbir şey yok resmen. Biz bunu en baştan nasıl yapacağız? Neyse artık bir yolunu bulacağız. Arabamızın ne sorunu var acaba? Şöyle bakalım. Motoru yok arkadaşlar arabamızın. Daha sonrasında tekerlekleri yok, koltuğu yok. Bu kadar mı? Aa, arabamızın bagajı var. Çok iyi. Artık her şeyi taşıyabileceğiz. Tamamdır bakalım. Nereli olup olmadığını öğrendik. Şimdi gidip bunları satın alalım. Aklımıza tutalım bakalım. Motor alacağız. Tekerlek alacağız 4 tane. 4 tane de koltuk alacağız. Bunun için bayağı paraya ihtiyacımız var gibi görünüyor. O yüzden biraz bankayı ziyaret etme zamanı. Ama eğer evimizde para varsa o birazcık yeterli olabilir. Bunların malzemesi çünkü çok pahalı. Ben araştırdım arkadaşlar. Bir tane motor 150 elmas. Gerçekten çok pahalı. Hadi bakalım şimdi birazcık kontrol edeceğiz şurayı. Ama kontrol etmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yapan ailesi inşallah sonsuza kadar yaşar arkadaşlar. Amin. Şimdi en güvenli sandığımızı açalım, şifremizi girelim. Bakalım nelerimiz varmış arkadaşlar. Hemen açıldı sandığımız. Şöyle tamamdır. Aa, 33 elmasımız varmış. Başka neyimiz var? Birazcık paramız var ama o para artık geçersiz arkadaşlar. O para yani bu kasabada geçmiyor artık burada. Altın ve elmas geçiyor canım. Şimdi birazcık alt katımıza inelim hemen şöyle. Alt katımızda neler varmış bakalım. Hadi bakalım birazcık para çıksın. Allah kahretsin, demir çıktı. Çok değersiz. Neyse bakalım geri yukarı kata çıkalım şöyle. Tamamdır.
Birazcık bankaya gitmenin zamanı gelmiş arkadaşlar. Hadi bakalım bankamıza gidelim. Bankamızdan gideceğiz arkadaşlar. Eşyalarımızı alacağız. Yani parayı çekeceğiz bankamızdan. Eşyalarımızı nasıl alacağız? Merhaba Vezne abi. Merhaba, yine ben geldim.
He, kaktüs değil misin la sen?
He vallahi abi, o benim. Buraya para çekmeye geldim. Onu söyleyeyim öncelikle de sonra neden geldin diye sorma bana.
He vallahi zaten sen bir tek o yüzden geliyorsun. Hiç sormuyorsun ki bizim halimiz hatırımız nasıl. Biz bazen alınıyoruz. Bak buradaki en nadir insan benim ha. Benim gözlerim mor, görüyor musun?
Ana senin gözlerin mor mu abi? Dur bakayım şöyle bir yakınlaşayım. Oo, harbiden mormuş.
He, ne sandıydın? Sana yalan borcumuz mu var kardeşim benim? Neyse neyse, kısa kes, benim işim gücüm var. Ne kadar altın istemiştin? Elmas mı istedin, altın mı istedin? Onu da söyle yani.
Abi ben biraz elmas istiyorum, biraz da altın istiyorum. Ortaya karışık ne var?
Zümrüt var kardeşim, yersen.
Ne dedin? Zümrüt mü var?
Ya saçma saçma konuşma kaktüs adam. Ne kadar altın istiyorsun, ne kadar elmas istiyorsun, anlatsana hadi ya.
Tamam be abi, tamam, kızma. Ben ne kadar elmasım varsa o kadar elmas istiyorum. Böyle bir 64 tane de altın blok istiyorum.
Tamamdır. Bak arkanda senin sandıklar var, görüyor musun?
Görüyorum. Aha, bunlar benim sandıklar. Siz bunları hala depoya taşımadınız mı? Ben bunları niye koydum buraya?
Ya depoya taşıyacaktık da sonra bizim çocuklar dedi ki.
Neler abi, ne dedi? Ya ben bunları siz şey yapın diye getirdim buraya. Heh, ben bunu alıp gidiyorum şimdi, oldu mu?
Olmadı olmadı, bırak onları çabuk olduğu yere, yoksa tutuklanırsın ha.
Öf iyi be, tamam, koyuyorum şöyle birazcık da hizalı koyayım. Tamamdır, koydum. Tekrardan üzerine kaktüs adam yazayım da yani bunlar yine şey yapmasın. Şöyle kaktüs adamı da yazdım tekrardan üzerine, tamamdır. Yani siz bunları ben buraya koruyun diye getirdim. Arkadaşım bayağı açıkta yani, şunu görüyor musun?
Ya bir lafımı dinle lafımı. Şimdi sen onların içerisinde alacağın kadarını al, sonra bana söyle. Ben de ona göre çıkış işlemi yapayım kardeşim. Bak bir tane bile bir şeyin kaybolmadı. Kaybolsaydı zaten biz sana öderdik.
İyi bakayım, öyle olsun. Tamam, bunda neyimiz var? Tamam, ben buna 64 tane blok aldım. Tamamdır. Şundan da bakayım ne varmış. Bunda birazcık elmasımız azmış. O yüzden şu kadar elmas alsak yeter herhalde. Hemen şöyle birazcık da şunu da alayım. Tamamdır. Abi ben şimdi 8 tane elmas. Tamam mı? Pardon. Kaç tane oluyor? Bir tane 64'lük, bir tane 8'lik, bir tane de 64'lük altın aldım abi.
He anladım şimdi ben. Bir tane 64'lük elmas, bir tane 8'lik elmas, bir tane 64'lük altın bloğu. Anladım, öyle değil mi?
Eyvallah öyle abi.
Tamamdır kardeşim, tamamdır, gidebilirsin artık.
Tamam abi, bak bunları lütfen depoya kaldırın. Eğer bunları depoya kaldırmazsanız bir dakika gelişinize dava açarım, tamam mı?
Tamam be oğlum, tamam, hadi kaldıracağız, hadi hadi.
İyi bakayım, gidiyorum ben. Allah Allah arkadaşlar, şuna işe bakın ya. Paramı korusunlar diye veriyorum. Ortalıkta benim sandıklarım geziyor. Böyle iş olabilir mi? Neyse, çok sinirlenmeden hemen gidelim. Şöyle nereye gidecektik arkadaşlar? Şimdi neyimiz eksikti bir hatırlayalım. Bir tane motorumuz, 4 tane tekerleğimiz eksik, 4 tane de koltuğumuz eksikmiş. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Ben daha önce buraya gelen bir tane arabadan koltuklar çaldım.
<laughs> Koltuk çaldım yani arkadaşlar. Ya ne yapayım? Bakın burada 4 tane koltuk var. Tamam yani 4 tane koltuğum varsa işler tamamdır. Yani birazcık kar ettik sayılır. Ama siz hırsızlık yapmayın çünkü hırsızlık kötü bir şey. Şimdi arabamızın en değerli parçası olan motorunu almaya gidelim arkadaşlar. Şöyle bakın buraya gidelim. Merhaba Remzi abi, merhaba.
He buyur kardeşim, ben Remzi.
Abi kulağımın dibinde niye bağırıyorsun ya?
Pardon kardeşim, ben de biraz biliyorsun 50-60 yaşında varız biz. Az sağırlık var da kusura kalmadın değil mi?
<laughs> Yok abi tamam, ne kusuru ya. Ben senden bir şey istemeye geldim abi. Ama senin elinde var mı bilmiyorum.
Ne isteyeceğin kuzum, anlat bakayım.
Abi şimdi ben bir tane külüstür araba aldım. Arabanın neredeyse hiçbir şey yok. Hurda bir araba. Arabanın yani şeyi eksik abi. Bunu nasıl söylesem ki sana? Benim de aklım ermiyor. Yani neydi? Motor. He evet abi, motor eksik, motoru. Motor var mı abi elinde?
He içeride bir tane olacaktı.
Abi yalnız modelinin V8 olması lazım. Öyle değil mi?
Herhalde öyleydi ya.
Herhalde öyle miydi? Tamam abi. O zaman ben alayım abi onu.
Tamam öyleyse al.
Tamam abi alayım.
Tamam al.
Abi fiyat söylemeyeceksin mi?
He, onu unuttuk değil mi kuzum? Sen bana 105 elmas ver yeterli kardeşim benim. 105'ten fazlasını istemiyorum.
Abi 105'te yani şimdi benim üzerimde var mı? Dur bakayım şöyle. 64, 40, 104 bir tane, evet. Tamam abi. Tam da 105 elmasım var zaten.
O zaman ver de al.
Tamam abi al şöyle, ben sana atıyorum şimdi. Bak bu 64'lük, bu da 41'lik elmasın. Hayırlı uğurlu olsun abicim benim.
He tamam, İçeride bir tane sandık var, onun içinde motor, git al hadi oradan.
Tamam abim ben gidiyorum. Şöyle hemen burayı açayım, kapatayım geri. Sen gelme abi. Sandığı açayım. Aa, motora bakın. Bu motor gerçekten çok değerli bir motor. Tamamdır arkadaşlar, hemen bunu biraz kazıklamış olduk. Normalde bu 120 elmas. O yüzden hemen şöyle gidelim. Ana nereye gidiyoruz? Durun ben şöyle geri gideyim. Hemen şuradan koltuklarımı da alayım. Şöyle çaldığım koltuklar. Tamamdır, koltuklarımı da aldım. Şimdi bizim bir tek tekerleğimiz eksik. Bu tekerleği de nereden bulacağız? Tabii ki de Şimşek McQueen kardeşimizden. Biliyorsunuz o bir yarış arabası. O yüzden boşta bir sürü tekerleği vardır. Bana da bir tanesini verir herhalde. En değerli dostum. Hadi bakalım onun yanına gidelim ve ona soralım. Hemen şöyle Şimşek McQueen'in evine gidelim. Ana buraya ne olmuş? Burada birileri uçmuş galiba. Neyse ben bunu hemen yaptırayım da burayı yani. Böyle olmaz ki burası. Birisi düşecek sonra benim başım araya gidecek. Neyse. Ha Şimşek McQueen kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Kapın açık, her şeyin açık. Ne oldu?
Anlatırım sonra kaktüsü ya. Ne oldu kardeşim, sen buraya ne için geldin, öyle hemen gelmezdin.
Sorma kardeşim ya. Benim bir şeye ihtiyacım vardı. O da sende var.
Neye ihtiyacın varmış bakalım, anlat kardeşim de bilelim.
Kardeşim benim 4 tane tekerleğe ihtiyacım var. O da sende olur diye düşünmüştüm. Sende var mı?
Var kardeşim var, geç bak sol tarafta 4 tane tekerlek var yukarıda. Geç kardeşim geç, bak sol tarafta 4 tane tekerlek var asılı. Geç kardeşim geç, hadi bakayım, sol tarafta 4 tane tekerlek var duvara asılı. Onları al da kullan.
Ana çok sağ ol McQueen kardeşim. Oo, şunun tekerleklere bakın. Vallahi bunlar yani 15 altın bloğu falan yani. Ve benim kardeşim bana bedavaya veriyor. Neyse susun susun, şöyle alalım. 1, 2, 3, 4. Tamam, 4 tane tekerleğimizi aldık. Teşekkür ederim Şimşek McQueen.
Önemli değil kardeşim. Ayıptır sorması. Sen bu tekerleklere ne yapıyorsun?
Kardeşim yapınca görürsün, çok iyi bir şey olacak. Hadi görüşürüz, kaçtım ben. Allah arkadaşlar çok iyi çıktık ha bu aralışmadan. Neyse neyse, artık her şeyimiz tamam olduğuna göre hemen buraya gidelim ve arabamızı yapalım. Arabamızın yanına geldik. Tekerleklerimizi şöyle takalım. Birinci tekerleğimizi taktık. Hemen ikinci tekerleğimizi takalım. Arabamıza bakın arkadaşlar, ne kadar güzel araba. Üçüncü tekerleği taktık. Dördüncü tekerleğimizi taktık. Arabamıza bakın. Gerçekten muhteşem. Allah, sıfırdan araba yapmak bir harikaymış arkadaşlar. Şimdi şöyle koltuklarımızı takalım. 1, 2, 3. Şöyle hemen içeriden geçelim arkadaşlar. Yan taraftan 4. Tamamdır. Arabamızın koltuklarını da taktık. Ne kadar güzel oldular. Şimdi en önemli şey motoru. Motoru da şöyle takalım. Bunun takması biraz zor arkadaşlar. Şöyle şuradan takacağız herhalde. Tamamdır. Aa, bu motoru da bir türlü yapamıyorum. Ha, kaputu kapattık. Geri açalım. Tamamdır. Şöyle birazcık uğraşırız arkadaşlar bunun için. Tamamdır. Çünkü bu motoru bildiğiniz üzere devrelerini yapmak falan gerçekten çok uzun sürüyor. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hadi hadi olacak. Oh, oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Motorunu da taktık. Şöyle kaputumuzu kapatalım. Hoppa, şöyle kapattık kapımızı. Tamamdır. Şimdi şu bagajımızı kapatalım. Şöyle açık durmasın arkadaşlar. Bagajımız da bayağı geniş bir şey. Şu bagaja bakın. Tamamdır arkadaşlar. Bunun da kapağını kapattık. Şu arka kapılarını da kapağını kapatalım arkadaşlar. Şöyle şuradan. Aha, içine bindik. Tamamdır, geri çıkalım. Kapağı kapatacağız. Bizim amacımız o arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şunu da kapattık. Şimdi arkadaşlar biz içine binelim. Şöyle arkadaşlar binmeden önce şöyle bir bakalım. Allah, gerçekten çok güzel araba. Tamamdır, hadi bakalım içine binelim şimdi. Arkadaşlar içerisine bindik. Aa, arabamız çalıştı. Gidiyoruz arkadaşlar. Arabamız çalıştı, gidiyoruz. Şöyle bir üstten bakalım arkadaşlar. Vallahi çok sağlam araba ha. Şu arabaya bakın. Tamamdır. Tamamdır, vallahi çok sağlam bir arabamız oldu. Artık Şimşek McQueen'e ihtiyacımız yok. Tamamdır arkadaşlar. Bakın çok sağlam bir araba. Şöyle birazcık şehir içerisinde sürelim. Tamamdır, şöyle gidelim. Tamamdır. Şöyle hoppa yavaşça bir dönüş atalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle hemen dönelim. Tamamdır. Oo, arabamıza bakın. Şu biraz da şöyle dönelim. Biraz benzin alalım kendimize. Hoppa, tamamdır. Şöyle gidelim. Ana, gerçekten çok iyi araba. Şu arabaya bakın. Arabamızdan hemen şöyle inelim. Arabamız gerçekten çok iyi. Şöyle park ettik, iyi yere koyduk ha arabamızı. Ana, şu arabanın güzelliğine bakın. Vallahi araba çok güzel.
Oha, sinyalimiz açık kalmış ama neyse sorun değil, zaten çok zenginiz. Vallahi bu araba çok pahalı arkadaşlar. Bu arabayı öyle herkes alamaz. Ben buna tam tamına 450 elmas verdim. Şöyle arabamızın güzelliğine bakın ya. Şöyle kapağımız açık kalsın, biraz da ciks alalım ya. Şöyle kapağımız içerisine bakın. Çok güzel araba, gerçekten inanılmaz. Neyse bakalım arkadaşlar, bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere ekranda bir sürü video var arkadaşlar. Bakın şuradaki, şuradaki ve şuradaki videolara tıklayın. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayın. Hadi bakalım sağdaki ve soldaki videolara tıklayanların dilediği her şey gerçek olur inşallah. Amin. Hadi bakalım sağdaki ve soldaki videolara tıklamayı unutmayın. Bakın dilediğiniz her şey gerçek olacak ha. Hadi ben şimdi kaçıyorum. Yeni arabamla birazcık turlayacağım. Şimşek McQueen'in dediği gibi kaçao.